Merhabalar, Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Ee, bugün Bozalan'a geldik. Şöyle tarlamız, bahçemiz, incir bahçemiz. Bozalan'a geldik. Bir aydır, bir ay oldu hemen hemen gelmeyeli. Ee, şey yapacağız burada. Ee, birkaç gün önce şey yapmıştık hatırlarsanız. Çaygayına mahsul dikmiştik. Oradan fidanlar artmıştı. Zaten o zaman da dedik Bozalan'a aşı yapacağız diye. Bozalan'da tutmayanlar varsa onların yerine aşı yapacağız. Hem bugün e, mahsul dikeceğiz hem e, incirlerimize bakacağız. Bayağı bir incir olmuştur. Annem incir toplayacak.
Aha.
Hepsini toplayacağız galiba. Bugün
Karpuz toplayacağız, acır toplayacağız.
onlar da varsa aynen onları da toplayacağız.
Evet.
E, incirlerini de hepsini toplayacağız değil mi galiba?
Hepsini toplayacağız.
Çünkü domuz kırmasın diye, domuz e, top olduğu zaman başında domuz kırıyor. Ondan hem bahçemizi dolaşacağız hem de bunları yapacağız. Bakalım bugün işleneceğiz.
Hadi. Hadi şeylerine bak. Koca koca ağaç oldu benim.
Zeytin ağaç fidanlar değil mi?
Evet.
Diplerinden bile sürmüş hep. Yeşermişler galiba. Bak hani havalar şey oldu ya.
Evet. Ben diyorum yazın ölüp giderlerdi. Kuru, yapraklar bile kurudu da sula sula dedi. Bir kere şey suladı abim. Eniştem. Bir kere suladı, kurtuldular hepsi. Bir tanesi öldü, onun da artık o kadarlık olacak.
Aynen şurada bir tane fidan kurudu.
Onun da.
Bunlar, bunların da dibi deliceli. Ondan biraz daha dayanıklı oluyor. Dibi deliceli oldu mu? Biraz daha güzel oluyor.
Ee, görüyor musun abisi?
Nasıl olmuş değil mi?
Mahsulleri görüyor musun?
Hadi direkt oraya gidelim.
Kocası şeyinde bir iki su gördüler, gene tuttular.
Can suyu verdik. Bir can suyu verdik. Gene de bazıları şey olmuş ama çoğuncalık tutmuşken hani onlar bunlar bile yemiş.
Ee, şey, pırasalar dayanıklı oluyor zaten.
Baksana. Pırasalar hiç şaşmamış.
Kereviz de var. Gene buraya gelince pişirecek kadar falan.
Evet.
Ama bir şey başlamış, hemen kurt gibi bir şey yemeye başlamış. Burada var kereviz, burada var. Şurada var beş, altı, yedi, sekiz tane var kereviz. Tamam bana bu kadar. Ben bu sekiz kere bile kereviz yemiyorum zaten kışın.
<laughs>
Onların çapasını kazarız. Lahanalara böcek gelmiş hemen söyleyeyim. Buranın böceği de bol oluyor be. Kurtlara bak. Değil
Bu, şuraya bak ana, şuraya.
Evet ya, la, tamamen yemişler, onlara ilaç atmamız lazım. İlaç değil de hani kül gibi bile bir şey, şey yapmamız lazım. Bu sene attığımız tarz iyi gelmiş Süleyman, bu sıcağına bile bu kadar büyüdüklerine göre. Değil mi?
Evet. Burada da varmış bir şey yemiş kom.
Ya onlar bile o tüketmiş Süleyman, bizim sıcaktan çok kurt tüketmiş bizim mahsulleri.
Burayı da yemiş, bitirmişler.
Evet.
Tüh.
Kurtlara çaresini bulmamız lazım. Ben de onları düşür, düşürttürün de şeyin arkasına atarım. Kıyıların arkasına.
<laughs>
<laughs> Şey, insanlarımız hep, hepimizin beraber sesi onlar şey yapıyor. Artık e, kapkacak da bol götürülüyor. Bunlar incir, incir çanağı bu.
Toplayalım bir hadi, ne var ne yok. Bu karpuzlardan da oldu mu acaba? Oraya da gidelim mi? Toplaya toplaya.
İlkil abi oraya mı gidelim?
Yo, buraları, buraları toplaya toplaya gidelim yukarıda.
Tamam. Bunlar da buruk muruk çok olmuştur Süleyman, bir dünya top vardı. Ee, gitmişler, hani dökülmüş gitmişler baksana. Daha olmadı mı şeyin her şey zaten.
O sen onları yoklama gel ana, koparsan onları.
Ya ya dursun bir, bir iki gün daha sık sık geliriz biz, onlar olmak üzere o, o bile.
Ya bak riske atıyorum. Toplayacaktık hani ya.
Dur bir hepsini görelim, bir şey var mı yok mu düşünelim. Bak. İncir.
Hmm.
Güzel incirin orada bir tane kurt olmuyor arkadaşlar.
Burada da var. Burada bir tane buruk var. Bak.
Ha. Buruk yiyelim böyle. Ay. Böcek bizden erken davranmış sırpıç.
<laughs> Burada da var ana, onu da kopar gel. Bu şinin. Şurada bir yerde karpuz gördüm bak bak.
Ay. Nenesinin güzelleri ama. Burada karpuz tuttuğunu bile hiç bilmiyorum ben Süleyman ama. Olgunlaştı mı acaba?
Hı.
Kulağı kuru, kulağı kurumuş mu? Gel.
Duruyor da. Aha.
Abo, daha sana kaç gündür acele edelim diyeyim. Gördün mü? Böcekler alışmış Süleyman.
Hem de ne biçimiymiş. Demin ee, şeyde izleri vardı.
Burada örttürdük bak bir tane babaannemle. Onu da yemiş.
İzleri vardı. Demin ee, kedi kedi delmiş geçmişmiş. Demek ki bizim buraya geliyor domuz Süleyman. Domuz değil de oklu kipri ediyor bunu, oklu kipri.
Domuz mu ki acaba?
Bak onu yediyse bizimkini Allah dedi saklamış. Biz bunu alalım. Koparacaksın gar Süleyman.
Kopar.
Nasıl olsa o hallediyor bunu. İncirimizi şey yapar bu. Bunu kenara koyalım da. Bunu da koparacak mıyız bilmiyorum.
O olmamış da herhalde.
Bunu saklayacak mıyız güzelce?
Sakla.
Allah Allah. Niye böyle yapıyorsunuz böcekler ya? kırk yılda bir şey yetiştiriyorum.
Kabak.
Sonunda siz yiyorsunuz ya.
Kabak da var herhalde ana oradan.
Arkadaşlar ben bunu şey yap dedim. Hmm. Ta yaz bitiyordu gari. Denemelik bir olursa olsun olmazsa olmasın dedim.
<laughs>
Hep her şey oldu da böceklerden bize kalmıyor gene. Ona bak böcekler acırlarda maskara etmiş.
Aş aşağıdakine baksana.
Evet.
Maşallah. <laughs>
Kabağımıza. Burasını keser atarız.
Bir yemeklik olacak ondan.
Bu bu kabak var ya, ilkbahar, ta ilkbaharda insanlar hemen e, torbada yetiştiriyor. O zaman diktim. O zamandan beri binlerce kabak verdi de şey oldu, küçüldü küçüldü gitti de. Şimdi veriyor gar, şey oluyor, büyütebiliyor.
Hmm.
Bunu sonra koparalım var. Bunu pişiririz bu.
Tamam. Tamam.
Burada da acılarımız, kavunlarımız vardı. O böcek gelmiş, bunları da maskara etmiş arkadaşlar. Çılgın böcek.
O da bulacak gari rızkını ana ya. Yapacak bir şey yok.
Yok ya şey, benimkisi zaten şöyle bir şeye karar verdim.
İyisin varsın.
Ben gittiğim her yeri güzelleştireceğim. İlla ki ben yemem şart değil. Başkaları da yiyebilir.
Hmm.
Başkaları da kullanabilir. Ama ben hiçbir zaman vaktimi boşa harcamayacağım. Gittiğim her yeri güzelleştireceğim diye bir karar aldım öyle. Biz bunları yine de yesek, her birinde birer cacık yapsak dört kere cacık yapılacak bak. Hani şunları bir say. Bunu say bir say. İki kere cacık yapılacak. Bunlar kavunmuşmuş. Çocuklarını koparabiliriz.
Daha da o olmamış. Olmamış ki bunlar. Olmuş mu?
Olmamış da yeniyor bunlar, acır gibi ya.
Hmm.
Turşusu falan kurulabiliyor. Koparalım da turşusunu bari koyalım. Öbür türlü böcek bak maskara etmiş. Onu da yarım yemiş bırakıvermiş. Koparıyorum Süleyman.
Kopar.
Bir, bir tane bir tanesi bile kalsın, olmazsa kavun kavun oldukça yok onun da. Hatta kavunumuz olmuşmuş bile. Yeni alışmış bu böcek Süleyman, bak buradaki sarı kavun olmuştu.
Toplama adam ana onu da topla gari, alıştıysa şey yapmaz, onu bırakmaz.
Bir tanesi kalsın da o yerse yer. Bunlarla bir turşu bile kursak olur. Biber verecek ya teyzem, onların yanına bile katsak olur bunu.
Tamam.
Bunları böyle oraya koyalım da ondan sonra incir toplamaya devam edelim. Tamam, ver dedim bana niye?
Orada aşağıda bak. Dizinin altında. Karpuzu mu keseceksin gari?
Evet. Deminden beri Süleyman başka şeylerle uğraşıyor. Çatladım oldum. Yemezsem çatlarım.
İncir kalmamış değil mi ana gari? Yukarılarda baktık.
Kalmamış gel bak, o kadar kalmış. Topu mopu her şeysi bu. Bir miydi?
Bir de domuz da girmiş değil mi ana şeye?
Evet, oraya bile kalmış tek. Çok tehlikeli. Allah bakmış gene incirlerimize bari zarar vermemiş.
Şuraya aşağı tarafı gazmış.
Bir de mahsullerimizin yaprağını bile bir ısıran olmuş. Domuz amca etmiş herhalde onu. Karpuz yiyorum ben. Ben ek, sürekli yemek yiyesim gelmez arkadaşlar.
Daha olmamış galiba ana o karpuz.
Aş, ekmek. Ana. Olmamış ama şey, ben yemesem zaten domuz yiyecek. Bu var. Onu denemeyeceğim. Bunu deneyelim mi?
Denelim, en iyi ihtimal o çıkacak zaten. Olduysa.
Hmm, kabuğu da çok sert. O da olmamış. Herhalde Süleyman. Teyzenle inekler. <laughs> İnek. Bu da mis gibi koktu burnuma ya. Teyzenle tarlasına giden var. Evde var gerçi. Ay. Allah'tan Süleyman. Pembe pembe bari var. Zaten pembemsi oluyor az bu. Bu cins.
Güzel, gene güzel.
Aha. Bu kıpkırmızı karpuz değil. Hani eski orijinal karpuzlardan ya.
Aynen eski karpuzlardan bu. Bunun çekirdeğini de ayıralım ana.
Ondan bunun bunun rengi şey olmuyor zaten. Kıpkırmızı olmuyor. Pespembe olmuyor. Kırmızı oluyor azıcık.
Bunun çekirdeğini ayıralım iyi mi?
Of, Allah'tan şey oldu, karnım acıktı. Ben her zaman ekmek yesim gelmez.
Ver.
Şey olmalı. Meyve olmalı bana, organik organik. Sizin nasıldır arkadaşlar? Yazın siz de, siz de benim gibi kallevi öteber mi seversiniz yoksa ekmek yemek olsun yeter mi? Süleyman'ıma yemek olsun yeter. İnanın kay kuru fasulye koyuyor, nasıl yemek? İşte ben bunun tatlısı yok mu, tuzlusu yok mu demez. <laughs> Ben <laughs> İki öğün yemek yedim mi? Üçüncü öğün, üçüncü öğünde böyle sebze, şey, meyve yemeliyim, kek yemeliyim, kurabiye yemeliyim.
Bu arada izleyicilerimiz belki yeni izleyenler bilmiyordur. Bunlar susuz öylesine dikilen meyveler. Buradaki yetiştirmeye çalıştıklarımız da susuz. Sadece can suyu verdik. Başka hiçbir su verilmedi. Ve şu karpuzun sululuğuna bakın yani. Susuz ama bal gibi.
Tadı da çok güzel, şeker gibi. Demin gördüğünüz o karpuz ne güzelmişmiş, pespembe içi böcek. Böcek öyle yapmasaymıştı. Öyle oluyor, daha güzel oluyor. Ab ablamla bile bu sene yeni açılan bir tarlalar vardı. Karpuz ettiler. Geçen de bu kadarcık, bu kadarcık, bu kadarcık verdi, verdi bize de ama orada bile yedik. Bal gibi böyle çok güzel. Onu bir e, özel Hasan abine sormalı. Ovada da olduysa insanlar denesin. Süleyman yap onu.
Orası gene az çok sulandı ya.
Sulanmamıştır be. Yaz döneminde. Abi de ben oradan iki, iki üç tane mandalin bulup gelir misin?
Hı. <laughs> Mandalin olmuş değil mi?
Almak istemem bir yer ama gene de olsun.
Bu fidanımız susuzlukla resmen can çekişiyor, yani baş ediyor. Ama meyvesini de vermeyi unutmuyor. İki tane meyve vermiş. Hatta üç tane.
Birini kopar gel bir yiyelim köyden.
Olmuş mudur?
Olmuşuz sağlamış, pazarda öyle satılıyor.
Şunu koparamadım. Şöyle bakın <laughs> ufacık.
Evet. Ufak olabilir, cılız olabilir, seneye öleceğim diyebilir ama bunu yemek çok büyük bir mutluluk arkadaşlar. <laughs> Kendi portakalını yemek. Hani bu bunların şeyi de bir güzel kokuyor. Süleyman dedenin ağacı da öyle, kabuklarını hep saklıyor.
Mis gibi kokuyor değil mi?
Evet, gerçekten şey kok gerçek şey herhalde bu ilaçlanmadığında
Hmm.
çok güzel kokuyor. Evet, bir damla olabilir. O insanın ağzını ağzının koyuğuna gider dersin diyebilirsiniz ama bunu yemek çok güzel oluyor.
Bakalım bir tadına.
Süleyman oğlum yüzde yetmiş beşini sen, <laughs> sana vereceğim. Yüzde yirmi beşi benim olacak.
Neyse. Yüzde ellisini sana, yüzde ellisini bana vereyim. Al. Azıcık kamera da büyüt bunu abisi.
<laughs>
Yoksa insan utandırır bu. <laughs> Dört diş bana, dört diş abisine gitti.
Az ekşimsi ama güzel.
Bildiğin şey gibi. Ekşi portakal gibi.
Hmm.
Kabuklar çok güzel ya.
Kokusunu güzel değil mi?
Bizim hocanın biri söyleniyordu. Art, eskiden portakallar bile portakal gibi kokuyordu. Şimdi bu böyle böyle portakal alıyorum eve, bir tane kokusu yok ya diyordu.
<laughs>
<laughs> O zamandan beri bunların kokusunu çok dikkatimi çekiyor.
Organik olunca kokulu oluyor, güzel oluyor.
Gerçekten bizim çocukluğumuzda komşularımız bazen biz bulamazdık pazara uzak olduğundan komşularımız bir limon kabuğu atsa, bir portakal kabuğu atsa ben yüz metreden hemen duyardım kokusunu, canım çekerdi.
Ya zaten şu karpuzlar bile, şimdi karpuz yedik ya. Hani ben babaannemle çarşıdan da alıyoruz, yiyoruz mesela hani. Gerçekten çarşıdan alınanla şu susuz karpuzun arasında gerçekten fark var. Yani yiyen bilir bunu. İnşallah bütün izleyicilerimiz de güzel organik karpuzları yiyebilirler. Hani gerçekten fark oluyor.
Evet.
Bugüne kadar böyle susuz karpuz yemeyenler dediğimi anlayamaz.
Hı hı. Bir de bu böyle bak şey değil. Albeni, albenili değil. Gerçekte böyle oluyordu. Benim çocukluğumda da bu karpuzlar gerçekten de böyle oluyordu.
Hmm.
Şimdiki pespembe oluyor. Bir tane sap olmuyor. Hatta çekirdek bile olmuyor. Artık karpuzlarda doğru dürüst.
Evet.
Normalde böyle oluyor işte.
Eski karpuzlar, eski karpuzlar böyle.
Çekirdekten yiyemezsin. Orijinali böyle oluyor. Şimdi çok laf az iş. Lahana dikeceğiz. Galiba da o boşlukları bir daha lahana dikelim.
Dolduralım değil mi?
Hmm.
Zaten toprak da yaş galiba, altında tavuğu var.
Hmm. Bir bakalım ben yumuşaksa öyle dikivereyim. Yumuşak değilse az çok çapağına düzeltirim.
Süleyman üç yerde mahsulümüz olacak bu sene Allah inşallah nasip ederse.
Evet.
Hepsini az kaldı nasip etse de gittiğimiz yerde yesek içsek. İnsanlara bile versek gene.
İnşallah bakalım. Evet, mahsullerimizi diktik. Can sularını da verdik. İnşallah olur. Bunlar da tutarsa hani boşluk kalmayacak neredeyse, değil mi?
Güzel olacak o zaman, hiç olmazsa güzel, şekli güzel olacak. Daha bir daha Ödemiş'e falan gidersem mor lahana falan getirir dikerim ben, gitmezsem böyle kalır.
Bu arada bu böceklere ne iyi geliyor? İzleyicilerimiz de yorumlar kısmına yazsınlar.
Anlatamam, anlatmayayım gari. Az önce ben onları çamağla silkeledim de ilgenin içine kıyıdan ötez attım gari.
<laughs>
<laughs>
Def ettik değil mi?
Defettik ama bir tanesinin kılına zarar vermedik yani, haberiniz olsun yine. Temizledim. Birkaç tane kaldı, onları da alacağım. Şimdi ben
Kül mü iyi geliyordu, sirke mi iyi geliyordu, bir şeyler iyi geliyordu sanki halam, Meral halam söyleyip duruyordu ama
evet sen oraya yaptık ya, o zaman seyircilerimiz yazdı ona.
bir daha yazsınlar. Bilenler varsa izleyicilerimizden yorumlar kısmına yazsınlar, biz de bilgilenelim. Ee, çok da şey zarar vermişler böcekler. Halamın hediyesi.
Halası ağacınıza bakın.
<laughs> Bunu çoğaltmalarını, sınırı bununla yapmalı.
Büyüteceğim zaten ben onu, kaktüs.
Birkaç kulak daha çıkarsın da o kulakları koparalım da dikelim garanı.
Kaktüsü çok severim. E niye koparıyorsun? Ağaç olacak işte.
Yok, kulaklardan şuraları birkaç tane daha dikelim de çoğaltalım.
Ha. Öyle çoğaltırız. Teyzen istiyor onu.
<laughs>
Ben ne yapsam aynısını ister. Bir insan biraz orijinal olur. Ben taklit etme diyorum. Biraz orijinal ol diyorum. Olmaz.
Bu arada bu fırını belki bilmeyenler vardır. Kendi el, elimizle yaptığımız.
Üç sene önce inşaatçı ben Uraz'ın eseriydi.
Aynen.
<laughs> İki sene falan ekmek ettiydik. Geçen sene bir yağmur gelmiş, şöyle doldurmuş ama temizlense daha sapsağlam duruyor.
Bu buradaki toprak bu yükselmiş böyle. Burada çok birikmiş toprak.
Hı hı.
Burayı biraz açacağız. Bundan sonra burayı kullanacağız artık. Yazın kullanmıyorduk arkasındaki ürünlerden dolayı. E, ateş kaçar falan diye şey yapmaz. İhtimal bile bırakmıyoruz. Hiç yazın ellemiyoruz. Ama kışın ben burada ekmek yapacağım artık. Ekmek de yapacağım. Şurada tandırımız var.
Evet.
Ottan görünmüyor ama onun da e, üstü kapalı. Onun da içine bir şey olduğunu zannetmiyorum. Bunun da bir şey olmamış. Şeyler sağlam. Kenarlar falan sağlam.
Duvarlar sağlam, içi temizlenecek bir.
Üstü de sağlam. Sadece içi temizlenecek. Onu da zaten içini ben e, böyle kırmızı tuğlalarla, e, tarihi tuğlalarla döşemiştim. Zaten onu cart cart temizleriz iki dakikada. Burayı da biraz indiririz ağzını görünecek şekilde.
Evet.
Bunları falan kullanacağız artık, kanalımızda da mevcut bunun eski ilk yapıldığı şeyler.
Evet, o.
O videolar çok güzel. İzlemeyenleri izlemesini tavsiye ederim hani geçmişte. Ee, aslında fırın yapması çok basit. Nasıl fırın yapılır? Herkes bahçesi olan herkes böyle küçücük üç dört ekmeklik yapabilir.
Zaten biz bunun çamurunu kızıl çamur e, yaptık.
Hı hı.
Nereden getirdik?
Öbür tarlamızdan getirmiştik aşağı terasta.
Birazını terastan terastan getirdik. Bir de aynen Lütuflar Köyü'nün orada da kızıl çamur var.
Birazını da mutfakların oradan.
Kızıl toprak var. Onun çamur yaptık. Kızıl toprak da e, sıva gibi kullanılabiliyor.
Hı hı.
Çok az da olsa üst tarafını, içinin çatı tarafını, içinden yalnız çatı tarafını çimento kullandık.
O kalmamıştır daha dökülmüştür.
Akma, dökülme kal dökülme olmasın diye. Taşları da zaten tarlamızdan bulduk getirdik değil mi?
Evet. En altını çok güzel yaptık. En altına kum koyduk, cam kırdık. Cam şişelerden on beş yirmi otuz tane falan varmıştır. Onları kırdık. Sonra bir paket tuz attık. Onları falan hep videomuzda görebilirsiniz. O şeyimiz, videomuz patlamıştı hatta bizim. Onları koyduk koyduk. En, en üzerine toprak yığ, şey kum yığdık. Kumun üzerine taş, e, tuğla taşları koyduk. Taşın üzerine çamurla sıvadık. Altı çok güzel olduğu için üstünü her zaman pişiriyor. Kenarlarını da ben tarlada bulduğum en düzgün taşları, böyle düz düz taşları böyle ördüm. Aralarına da sadece kızıl çamur koydum. Hep organik. Üstünü de şöyle bir tel gerdik. Telin üzerine de bir çamur sıvadık.
Hmm.
Üzerine de bizim böyle e, diğer tarlamızda bir inşaata attığı tuğla şeyler vardı. Kiremitler vardı.
Eski evlerden değil mi?
Aha. Onu bir koyduk. O zamandır bu zamandır öyle ayakta duruyor. Bunun olmasının nedeni üst tarla bizim kazılık. Komşumuzun tarlası, halam tarlası kazılık. Biz kazıyoruz. O yüzden yağmur suyu çok birikiyor. Yağmur suyuyla şey toprak çok geliyor. O yüzden toprak basmış. Yoksa kendinin bir şeyliğini olmadı yani, yıkılma şey olma hiç olmadı.
Kayıyor toprak böyle sürüldüğünden.
üç sene falan oluyor artık.
Daha da yıkılmaz, sağlam ya.
Hı hı.
Güzel.
Sağlam daha.
Burada şeyler yapacağız. Tavuk yapıyorduk. Balkabağı yemeği yaptık.
Ekmek, pide.
Ee, pizza yaptık. Bu fırında çok güzel pizza oldu. Ekmeği zaten her zaman buraya işimiz olduğunda geldiğimizde ekmeğimizi yaptık. Baya böyle kalın kalın ekmekler ha, içini falan pişiriyor.
Hmm.
Ee, tavuk yaptık şeyde, bizi fındık takip etti bizim elimizden zorla tavuğumuzu aldı. Bir karlık havada hiç unutmam.
<laughs>
<laughs> Fındık da şey, koca bir köpek.
Evet.
Öyle öyle.
Evet, buradaki işlerimizi bitirdik. Şimdi köye gidiyoruz artık evimize. Bugünlük bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorumlarınızı da eksik etmeyin. Bizleri sevdiyseniz de kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir de Instagram'dan da bizleri takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.